Ya ben dünyanın en aptal insanıyım ya. Ben vallahi gerizekalıyım gerçekten bak gerçekten. Ya ben gittim sevdiğim adamı kendi ellerimle o kızın kollarına bıraktım. Yani ne olmuş o da Yavuz'u seviyorsa? Sonuçta herkes sevdiğiyle beraber olsa dünyada mutsuz insan kalmazdı. Ya ama ya Yavuz da onunla mutluysa? Ya ben dünyanın en aptal kadınıyım ya. Vallahi bak ben gerizekalıyım ya. Ay <clears throat> ya Leyla'cığım vallahi şu an kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Demek ki aradığım huzur kötekteymiş ya. Vallahi. Vallahi çok teşekkür ederim Leyla'cığım gerçekten. Ellerine sağlık. Biz bunu böyle arada bir yapalım. Onu şey yapalım. Ben o zaman şey yapayım. Şey yapalım.